Evren, kusursuz bir uyum içinde titreşir ve bu uyumun ardında matematiksel bir sır yatar. Antik Yunan'da bir filozof bu sırrı çözmeye başladı. O, sayıları yalnızca hesaplamalar için değil, evrenin en temel yasalarını anlamak için kullandı. Pythagoras ve frekans yasası. Ona göre her şey belirli bir frekans ve titreşim ile var olurdu. Müzik notaları, insan ruhu ve hatta fiziksel denge hepsi aynı matematiksel düzene bağlıydı. Pythagoras, öğrencilerine monokord adı verilen tek telli bir çalgı kullanarak frekansların insan bedeni üzerindeki etkisini gösterdi. Belirli tonların kasları rahatlattığını, zihni dengelediğini ve hareket koordinasyonunu geliştirdiğini keşfetti. Bu titreşimler bedeni ve zihni uyumlu bir ritme sokuyordu. Aynı zamanda denge eğitimi ve müziği birleştirerek bireyin postürünü, odaklanmasını ve hareket uyumunu geliştiren özel egzersizler tasarladı. Bu uygulamalar günümüzde denge terapisi ve frekans tabanlı şifa teknikleriyle yaşamaya devam ediyor. Pythagoras'ın Frekans Yasası, matematik, müzik ve bedenin kusursuz birleşimi.